Gel vatandaş gel gel.
Helal olsun babacığım. Çok iyi düşünmüşüm bu numarayı.
Düşüneceğiz tabii, işimiz bu. Bu zamanda kafayı çalıştıran kazanır parayı.
<laughs> Ay, şapkalar da çok yakışmış ha. Hadi aslanım durmayın, bağırın, şarkı falan söyleyin hadi.
Dur enişte ya, sen de dalga geçme.
Koş vatandaş koş koş. Halil Pazarlama'nın yılbaşı indirimleri burada. Hediyelik bunlar. Hadi siz de bağırsanıza.
Assan da kessen de bağırmam Halil Bey. Bu yaşta bizi soytarıya çevirdin ya.
Koş vatandaş koş, indirimler burada.
Bağırma şöyle baba ya. Çoluğun çocuğun maskarası oluyoruz ya.
Niye maskara olacakmışız iblis? Namusumuzla satış yapıyoruz burada.
Ha, babanızı dinleyin aslanım. Onları iyi mi bileceksiniz siz de? Şunları da çocuklara götüreyim bari.
Dur, dur iblis. Boşalttım bütün tezgahı.
Ama babacığım ne aldın ki? Hadi hayırlı işler.
O şairlere söyle, borçlarını ödemezlerse bundan sonra veresiye yok.
Tamam babacığım söylerim. Hadi aslanım susmayın, bağırsanıza. Ha? Bağırın, koş, koş vatandaş koş.
Git enişte ya.
Benden bu kadar Halil Bey. Esnaf adama yakışmaz böyle soytarılıklar.
Tak şunu başına iblis. Huysuzluk yapma. Müşteriye biraz sevimli görünün. Büyük mağazalar neler yapıyor bak. Manken kızlar getiriyor, ayı oynatıyor.
İstersen bir de göbek atalım baba.
Atacaksın iblis. Müşteri veli nimetimiz. Ben bile burada icabında şıkır şıkır oynarım. Çökertmeden çektim de Halil'im.
Yapma baba ya, ayıp oluyor.
Selamet.
Yazıklar olsun, koskocaman adam ya.
Siz ne bilirsiniz iblis? Çökertmeden çektim be Halil'im. Aman başım selamet.
Aman da aman ne güzel oynarmış benim Haliloş'um.
Hoş geldin Sultan Hanım.
<laughs> Maşallah maşallah. Şapka da pek yakışmış ayol.
Çok beğendiyse Sultan Hanım bir tane de vereyim de siz de takın.
Takarım takmam. Sana soran oldu mu bu?
Sen işine bak iblis. Niye geldin hayrola Sultan Hanım?
Biraz bir şeyler alalım diyorum Haliloş'um. Hani şu indirimler bitmeden.
Alışverişin sırası mı şimdi Sultan Hanım? İş yapıyoruz burada.
Aa, işi hep sen mi düşüneceksin ayol? 3 tane kazık gibi adam. Biraz da onlar çalışsın hadi.
Hadi bakalım. Biz alışverişe çıkıyoruz. Gözünüzü dört açın.
Hadi hadi durmayın öyle kazık gibi, canlanın biraz. Bağırın bağırın hadi.
Hasbinallah.
Hasta eder bunlar insanı ya.
Yetti be. Benden bu kadar.
Hadi arkadaşlar işimize bakalım.
Hoş geldin yeni yıl.
Sussana aptal, daha gelmedi yeni yıl.
Güle güle, geçmiş olsun.
Bak anne ne yaptık.
Aa, ama çok fazla ziyan etmeyin Türkan Hanım'ın pamuklarını kızım.
Kimse var mı Türkan Hanım'ın yanında kızım?
Aa, yo, hastası vardı ama az önce çıktı Sabri Bey.
Cama süs yapıştırdık diye bize kızmadı anne. Sabri amca hasta mı?
Bilmiyorum kızım. Bir derdi var ama acaba ne?
Sinirlerim çok bozuk Türkan Hanım. Şakaklarım böyle zonk zonk atıyor. Lütfen bana sakinleştirici bir ilaç verin.
Tansiyonunuz da 18'e çıkmış Sabri Bey. Neye sinirlendiniz bu kadar?
Ayla Hanım'a sinirlendim efendim. Durmadan bir şeyler alıyor. Gitme dedim alışverişe, dinlemedi, çekti gitti.
Belki bir ihtiyacı vardır canım, anlayış gösterin biraz.
Ah, ihtiyaçtan falan değil efendim. Tamamen gereksiz şeyler. Vallahi söylemeye utanıyorum. O yukarıdaki kıllıya da atkı alacakmış yılbaşı armağanı.
Kime dediniz anlayamadım.
Yukarıdaki şair bozuntusu. Cenap mıdır nedir işte bizim kiracı. Artık dayanamıyorum efendim. Deli edecek bu kadın beni. İnsan kocasına biraz saygı gösterir. Ben emekli bir adamım. Dayanamam böyle şeylere. Vallahi elimde bir kaza çıkacak diye korkuyorum.
Aman Sabri Bey aman. İnsanlar konuşarak anlaşır. Hoşunuza gitmeyen davranışları varsa bunları açık açık söyleyin Ayla Hanım'a.
Kaç kere söyledim efendim. Kaç kere söyledim. Ama dinleyen kim? Bir şey değil, adımız çıkacak bu yaştan sonra.
Ha, ne güzel bebek. Şapkayı bana ver baba.
Ay, nereden çıktı bunlar Cafer?
Dedelerinin hediyesi, satıyorlardı aldım. Yılbaşında oynarlar.
Babacığım bana da bana da. Sana yok aptal.
He, sana yok. Ne anlarsın sen?
<laughs> Babamın işi gücü kalmamış, bunlarla mı uğraşıyor artık?
Aman dükkanın önüne tezgah kurmuşlar. Yemişler, oyuncaklar, ne istersen var. Oğlanları da soytara çevirmiş. Kafalarında külahlar, Yusuf'la beraber çığırtkanlık yapıyorlar.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bunlar kafayı yedi herhalde.
Ha, en çok da baban satış artsın diye neredeyse çenge oynatacak.
Bitirdim İbrikçi. Dinlemek ister misin?
Ne o Cenab abi? Yılbaşı gecesi radyoda yapacağın konuşmanın metni mi?
Sıradan bir konuşma değil canım İbrikçi. Bir manifesto. Belleklerde yer edecek bir sesleniş. Barış çağrısı.
Aa, barış mı kaldı Cenab abi? Dünyada millet birbirini yiyor. Baksana Afganistan, Filistin, Filipinler.
Dinlemek istemiyorsan lafı uzatma. Kes. Bak çekeceğim kulağını. Okumuyorum.
Okuma abi daha iyi. Sürprizi kaçmasın. Ben de herkes gibi radyodan dinlerim.
Evet, haklısın. Belki böylesi daha iyi.
Ya İbrikçi, kadınlar benim neremi beğeniyorlar?
Anlayamadım abi, nasıl?
Yani sence ben çekici bir erkek miyim?
Hoppala! Sen ceryanda falan kaldın galiba Cenap abi.
Canım soruyorsa bunun bir nedeni var. Nereye gitsem kadınların ilgi odağı oluyorum. Galiba böyle dayanılmaz bir cazibeye sahip.
Öylesin de abi, senin caziben karnımızı doyurmuyor. Gelecek alacaklılara anlatırsın sen bunları. Bak hala Cafer ortada yok. Belki de eli boş gelecek.
Teessüf ederim İbrikçi. Devamlı keyfimi kaçırmasam olmaz. Ben görünmek istemiyorum. Bir bak bakayım esmer pencerede mi?
Orada bir esmer var ama senin esmer değil abi. Kara saçlı, kara bıyıklı biri.
Sen kim olabilir?
Ne bileyim, herhalde kocası. Ben bakarım abi.
Tabii sen bakacaksın. Ben bakacak değilim ya.
Sen misin Cafer? Tam zamanı.
Buyurun. Nerede kaldın Cafer'ciğim? Açlıktan ölecektik.
Kusura bakmayın Cenap Bey, market çok doluydu. Millet yılbaşı alışveriş için doldurmuş.
Boş ver, sen sağlık olsun, boş ver.
Neyse güle güle canım, güle güle.
Bir de şey vardı Cenap Bey, kayınbabam haber gönderdi. Borçlarını ödemezlerse veresiyeyi keseceğim diyor.
Duydun mu İbrikçi? Bizi bu hallere düşürdüğün için utan. Hadi bir omlet yap da yiyelim.
Ben omlet falan yapamam abi. Boyalarım palette kuruyor.
Sen omlet yapmasını bilir misin canım içi?
Anam, omlet mi?
Peynirli omlet. Gayet kolay. Önce peyniri rendeleyeceksin, sonra birkaç yumurta kır, 5-6 tane yeter. Ama dikkat et, kabuklar içine düşmesin. Bak çekerim kulağını. Ha, tuz, baharatı biraz da çalkalarsın. Niye bakıyorsun öyle yüzüme? Hadi gir mutfağa, ellerini bir güzel yıka. Hadi, hadi bakayım, kapıyı da kapat. Hadi.
Aysel bir tane daha çekiver babamın kısmetine.
Aa, o da çeyrek mi olsun?
Çeyrek olsun. Al canım. Hayırlı olsun. <laughs> Sağ ol. Ya bir kişiye 5 trilyon çok fazla be. Ha, keşke paylaşılsa.
Hakikaten insan ne yapacağını şaşırır o parayla.
Aklını kaçırır vallahi. <laughs>
Çeyrek bilete 1 trilyon 250 milyar.
Ha. Evet, evet.
Sana çıksa ne yaparsın?
Bize çıkmaz canım. Nerede?
Ya çıkarsa?
Ne işte kooperatifin borcunu öderim. Üstümüze başımıza biraz bir şeyler alırım, biter işte.
1 trilyon bu Nazif. Büyük düşün biraz başka.
O zaman ne bileyim belki bir araba alırım, takside çalıştırırım.
Ay sen de kopamadın şu taksicilikten. 1 trilyon bu. Aklına yapacak başka bir şey gelmiyor mu?
Gelmiyor vallahi. Ay şuraya bak, hayallerimiz bile fakirleşti bizim be. <laughs>
Hadi yeter artık kızım, Sabri domuzundan laf işitmeyelim.
Sabri amca bunları gördü baba, hiçbir şey söylemedi. O karısına kızmış.
Kızmış mı?
Evet, boşayacakmış Hayriye teyzeyi.
Anam boşayacak mıymış? Tam lafının üstüne. Buyurun.
Aa, ne güzel süslemişsiniz burayı böyle. Aferin size çocuklar.
Sallanmayın orada efendim. Sizi bekliyorum, konuşacaklarımız var.
Bekleyin efendim. Önce çocuklara hediyelerini vereyim. Bu senin, bu da senin.
Hayran teyzeniz sizi düşünmüş. Teşekkür etmek yok mu?
Teşekkür ederim Hayriye teyze. Ben de teşekkür ederim.
Buyurun Cafer Bey. Bunlar da sizinle Gülsüm Hanım'a.
Ama yok, katiyen alamam efendim. Yani niye zahmet ettiniz?
Alın canım, içimden geldi yılbaşı armağanı.
Başlatmayın şimdi yılbaşı armağanınızdan. Derhal evinize gelin, yoksa çok fena olacak.
Tamam.
Geliyorum efendim. Aa, bağırmayın insana öyle.
Hadi kızım doğru aşağıya. Sabri Bey amcanız iyice tozuttu gene. Silah milah çeker Allah korusun değil mi lazım? Uzaklaşın buradan hadi hadi hadi. Babacığım çatlak çatlak. Sus, kapıcı. Becerine mi susadın be? Manyak.
Erdiniz mi muradınıza efendim? Bitirdiniz mi bütün paraları?
Bitirmedim efendim. Çok hesaplı harcadım.
Müdafaa etme anneni sen de bana. Pis mendebur. Alın efendim. Bunlar kaldı. Bunları da harcayın, ondan sonra sen sağ ben selamet.
Lütfen böyle hırçın davranmayın. Bakın size ne aldım.
Bana bak. Ne aldınız efendim?
Atkı. Bakalım yakışacak mı?
Aa, <laughs> renkleri güzelmiş. O kıllıya da aldınız mı bundan?
Ne münasebet efendim. Hiç öyle şey yapar mıyım ben? Hiç yakışık alır mı? Evli, barklı kocasını seven bir kadınım ben.
Ama efendim dediniz ki...
Aa, beni kızdırdınız ya, onun için öyle söyledim. Ay vallahi çok güzel durdu. Aha, çok yakışıklı oldunuz. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim efendim. Ama dünyanın parasıdır şimdi. Sorabilir miyim kaça aldınız?
Oh.